Evet arkadaşlar, bugün on dört Temmuz Pazar. Yemen adeta sokağa döküldü. Gazze için yürüdü. Bakalım ne dedi? Bakalım ne dedi?
صوت عالي، افهم يا قرن الشيطان. يمن الحكمة والإيمان لا يخشى إلا الرحمن. من صدق أمريكا هان لن يجني إلا الخسران. من صدق أمريكا هان لن يجني إلا الخسران. بعد مساندة الطوفان لم يعد الوضع كما كان. بعد مساندة الطوفان لم يعد الوضع كما كان. معنا الحنان المنان الملك الحق الديان. معنا الحنان المنان الملك الحق الديان. افهم يا قرن الشيطان.
Bugün Yemen yürüdü arkadaşlar. Ee, gerçekten insana acıyan bir topluluk Yemenliler. Bugün çok kalabalık yürüdüler. Yürüdüler de inançları gereği Allah demek zorundalar. Ama Allah'ın da kendilerine yardım etmediğini, etmeyeceğini bilemiyorlar. Maalesef inanç böyle bir şey. Gücün yoksa zulme boyun eğeceksin arkadaş. Bu kainatın kuralı bu. Bakınız kimse sahip çıkmıyor. İnanın böyle kolları bacakları kütür kütür kırılarak öldürülüyor çoluk çocuk. Gazze o kadar felaket ki mahşer meydanı arkadaşlar, mahşer meydanı. Ey kulumu cehenneme atacağım diyen Allah, yoksan yokluğunu söyle bu insanlara. Bir vahyet, benden yardım beklemeyin. Mekke dinin merkezi değildir. Muhammed, İsa, Musa, Adem peygamber değildir. İnancınız yanlış. Benden beklenti içinde olmayın diye bir vahiy et bu insanlara.
Yanlış yolda bunlar. Allah Allah diye bağırıyorlar ama ölüyorlar. Allah'ın bunlara çare olmayacağını birilerinin söylemesi lazım. İşlerinde ilim adamı, bilim adamı yok. Hep aynı öğretiyle yetişmişler. Yok kardeşim yok. Bize doksan üç Harbi'nde yardım etmedi Allah. Birinci Dünya Savaşı'nda etmedi. İstiklal Harbi'nde etmedi. Çanakkale'de etmedi. Ya yokluk, yalın ayakla kurtardık şu Anadolu'yu. Olmuyor, olmuyor. Sen yoksan Tanrı yok. Bakınız Türkiye'den kuduruyoruz. Elimizden gelse İsrail'i bir yudum suda boğacağız. Ama devlet var önümüzde, devlet. Ben isterim ki bugün Ankara Mersin'den füzeyi Tel Aviv'in ortasına vursun. İnanın zerre kadar tereddüt etmem. Londra, Washington, Paris dinlesin. Atmak gerek arkadaşlar. Atmak gerek. Kesinlikle Adana askeri üssünden, İncirlik'ten, ne bileyim Hatay'dan Tel Aviv'i vurmak gerek. Bakalım ne yapıyor? Öyle bir vuracaksın ki Tel Aviv'i yakacaksın. Bakalım Yahudi ne yapıyor? Coca-Cola'yı mı satmayacağım size diyor. Şampuan mı vermeyeceğim diyor. Kozmetik mi vermeyeceğim diyor. Verme lan, verme. Biz her şeye karşı insanlığın yanında olmak zorundayız. Tanrı'dan önce biz varız bu alemde. Ama hala Tanrı Tanrı diyerek öyle ölüyorlar. Öleceksiniz arkadaşlar. Öleceksiniz. Tanrı Allah dediğiniz devlettir. Devletiniz güçlü değilse yıkılacaksınız, ezileceksiniz. Göklerden gelen böyle bir Tanrı yok. Size bir yardım eden yok. Bakınız bu zamana kadar var mı bir destek? Yok. Üzgünüm arkadaşlar. on dört Temmuz iki bin yirmi dört Pazar. Üzgünüm. Yemenlileri tebrik ediyorum ama insani olarak tebrik ediyorum. Ama onların da bu yürüyüşleri, bağırışlarından çare olmayacaktır. Evet, Kastamonu araştırmacı yazar Nazif Çalıkoğlu. Hepinize güzel akşamlar.